Torosların evladı olarak, herkesin başkanı olarak devam edeceğiz.
Geldiler, gördüler, hizmetini yapıyorlar.
Büyükşehir Belediyesi'nin yurdunu gördükten sonra fiyatı da uygun olduğu için buraya başvurdum.
Bu fiyata bu olanakları hiçbir kreş sağlamaz zaten.
Yüzyılın sorununu Muhittin Böcek Başkanım çözdü.
Antalya'dan köylere dönüş oldu. Neden? Su yönünde. Bu su sayesinde hayat bulduk.
Altyapıda tarih yazdık.
Antalya'dan Londra'ya kadar mesafede üç bin altı yüz beş kilometre rekor düzeyde içme suyu hattı döşedik. Toplam altı yüz otuz üç kilometre kanalizasyon hattı yaptık. Birileri Antalya'da yirmi belediyenin on sekizini kaybetmenin verdiği şaşkınlıkla altyapıya hiçbir yatırım yapmadığımızı söyleseler de toplamda on dört milyar dokuz yüz kırk sekiz milyon Türk lirası yatırım yaptık.
Yerelden kalkındık, çiftçimizi yalnız bırakmadık.
Tarlada izi olmayanın harmanda yüzü olmaz anlayışıyla tarladan pazara kadar olan tüm süreçte elimizi taşın altına koyuyoruz. Çiftçimizin, üreticimizin kalkınması için çok daha büyük işleri yine hep birlikte başaracağız.
Geleceğe gençlikle yürüdük. iki bin yirmi beş yılında daha büyük hedeflerle geliyoruz.